Merhabalar, ben Mehmet Ozan Berk. ASO birinci O S B Enerji İşletme Müdürlüğü'nde enerji yöneticisi olarak çalışıyorum. Ee, sanayicimizin yararına olan projeler lansmana çıktığı zaman bunlar zaten bizde heyecan oluşturuyor. Sanayicimize katkı sağlayabileceğimiz her projenin içinde öncü olarak yer almayı hedefliyoruz. ASO birinci O S B olarak bu bizim vizyonumuzun bir parçası zaten. Bu amaçla biz de bu projenin bir paydaşı olmayı istedik. Bu projeye katılmamızdaki en büyük motivasyon sanayicimizde gözle görülür yararlar sağlamak ve bilinç artışı sağlamak bizim için en büyük motivasyon kaynakları oldular. Bunun yanında sürdürülebilir bir üretim, çevreye daha duyarlı elektrik, e, sarfiyatı bizim için önemli girdilerdi bu noktada. O S B'lerin ilgili birimlerinin bu konudaki yetkinliğinin arttırılması hem sanayicimiz için hem O-, hem O S B'ler için hem de projenin daha iyi sürdürülebilmesi için önemli bir nokta olacaktır. Bu noktada da tek durak ofisleriyle ilgili çalışmalar bildiğimiz kadarıyla sürüyor. Biz bunun da içinde olmak istiyoruz. TEVMOT projesi bizim için iki ayrı fazla gerçekleşti. Zaten yedi ilde pilot olarak uygulanacak bir çalışmanın biz ilk denemelerini ayrı bir fazla gerçekleştirdik. Toplamda on üç firmamız bu projeye katılım sağladı. üç tane içinden belirlediklerimizde ise onların da pilot çalışmasını gerçekleştirdik. Bu noktada beraber çalıştığım, çalıştığımız E V D firmaları bizlere büyük katkılar sağladılar. İlk başta firmalarımızla ön görüşmeler yapıp mevcut olabilecek motorlar hakkında değerlendirmeler yaptık. Ön etütlere gittik, bu motorlardan ölçümler aldık, motor envanterini doğruladık. Çalışma saatleri hakkında bilgi edindik, motorlar nasıl işliyor, nelere faydaları var, hangi proseslerde kullanılıyor gibi almamız gereken bilgileri ön etüt kısımlarında aldık. Daha sonra oluşan çizelgede bir filtreleme yaparak detaylı etüt kısımlarına geçtik. Detaylı etütlerde özellikle üzerine eğildiğimizde bize maksimum fayda sağlayacak motorlar üzerinden devam etmek istedik. Bu noktada sanayicilerimizden bize gelen en büyük geri bildirim ölçümler sırasında üretimin aksamaması oldu. Bu onlar için çok önemli bir kriterdi ve çalıştığımız E V D şirketleri sağ olsunlar bu noktada azami, e, titizlik göstererek sanayicimizin üretimini aksatmadan ölçümleri aldılar, değerlendirmelerini yaptılar. Sahadan biz bu şekilde ayrıldık. Daha sonra enerji raporları ortaya çıktı, detaylı etüt raporları ortaya çıktı. Enerji, detaylı etüt raporlarında kendi aramızda görüştük, U N D P ile görüştük, Sanayi Bakanlığı ile görüştük. En son fabrikacılarımıza dönerek biz bu motorların değiştirilmesinin uygun olacağını düşünüyoruz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ortak bir paydada buluştuktan sonra bu motorların değişimiyle ilgili sanayicilerimizden teyitleri aldık. Onlar siparişlerini geçtiler.
Üç firma özelinde konuşmak gerekirse iki tanesinde motor değişimini tamamladık. Bir tanesinde motorların temini sürüyor. Bir ta- o son motor temini beklenen firmada da bir motorun değişimini gerçekleştirdik. Toplamda şu an on beş adet motor değişimi gerçekleştirilmiş oldu. Burada yüzde sekiz ile otuz arasında, e, e, kazanç sağladık. Tabii bu yüzde otuza yakın olan taraflarda, e, ilk ölçüm anlarına göre malzemelerin sertliği, niteliği, niceliğinin değişmesi de biraz etken oldu ancak gözle görülür faydalar sağladık. Bu noktada da sanayicilerimiz memnuniyetlerini dile getirdiler ve inanıyorum ki bu onlar için, e, teşvik konusunda çok yararlı oldu. Bizim, yani benim kendi şahsım adına söylemem gerekirse bu projeye katılan firmalar yeni yaptıkları motor yatırımlarında, daha doğrusu motor ihtiva eden ekipman yatırımlarında bu projenin çıktılarını direkt uygulamaya geçtiler. Daha yüksek verimli motor talep ediyorlar, bunu şartnamelerine yazıyorlar. Bu bizim için önemli bir kazanç sağlamış oldu.